Sayın Bakanım, El Ariş Havalimanı'ndayız.
Çağlar.
Bugün buradan hastaların nakli olacak mı? Gazze'den çıkarılan hastaların nakli, bize ne gibi bilgiler verirsiniz efendim?
Şu an bildiğiniz gibi El Ariş Havalimanı'ndayız.
Çağlar.
Özellikle bugün yaptığımız yardımları ki 10 uçak ve bir gemiyle 660 tona yakın ilaç, tıbbi malzeme ve tıbbi cihaz, 20 ambulans olmak üzere yardım göndermiştik. 8'de Sahra Hastanesi gönderilmişti biliyorsunuz. Ve bugün yardımları koordinasyonunu yerinde görmek ve bu arada Sahra Hastanesi'ni, hastanelerini daha doğrusu nerelere kurabiliriz ve Gazze'den gelen hastalara tedaviyle ilgili Mısır'la işbirliğini nasıl sağlayabiliriz? Bunu Sayın Bakanımla, mevkidaşımla sabahtan beri bir aradayız. Önce hastaneleri ziyaret ettik biliyorsunuz. Şimdi El Ariş'te de El Ariş Hastanesi'ni birazdan ziyaret etmiş olacağız. Özellikle bizim arzumuz kanserli çocuk hastaları başta olmak üzere ama genelde kanser hastalarından Gazze'de olup Refah sınır kapısını bugün geçen 30'a yakın hasta oldu. Bu hastaların 26 tam net sayısı, 26 hastanın bugün biz Türkiye'ye götürme noktasında planladık ve bununla ilgili görüşmeler olumlu geçti. Umudumuz bugün hastaları, kanserli hastaları Türkiye'ye götürme çabasıydı. Birazdan Sayın Bakanımla birlikte gelmiş olduk. Refah sınır kapısından bu hastalar geçti. Şu an ambulanslarda bekliyor ve işlemleri yapılıyor. Zannediyorum yarım saat veya bir saat içerisinde hastaları havaalanına getirme durumumuz olacak ki birazdan biz de hastaları ziyaret etmiş olacağız. Umarım planladığımız gibi gelinen bu noktada bugün bu hastalarımızı ve beraberinde refakatçiler de var. 13'te refakatçi var. Yani 26 hasta artı 13 refakatçi, toplam 39 kişiyi bugün Gazze'den Kapıdan geçtikten sonra herhangi bir hastaneye daha uğramadan biz Türkiye'ye götürme çabası içindeyiz.
Efendim
Umarım bunu bugün bir aksaklık olmadan sağlamış oluruz.
Aslında Mısır her kapının açık olduğunu söylüyor her zaman, Refah sınır kapısının, ama burada İsrail Sağlık Bakanı'yla da görüşüyorsunuz aslında. Sorun burada İsrail, buradaki sayının artmasındaki temel mesele aslında İsrail'in müsaadesi. Siz Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle görüşüyorsunuz efendim, o süreç nasıl ilerliyor?
Ben daha önce de bahsetmiştim. Şu an üçlü bir koordinasyon ekibi var. Ve hem Mısır, hem Türkiye, hem İsrail olmak üzere uygun hastaları ve işlemleri tamamlanan hastaları birlikte karar verilerek Refah sınır kapısından geçişi sağlanmış oluyor. Dolayısıyla İsrail'le de Sağlık Bakanı'yla da bu anlamda yakın iletişim içindeyiz. Bizim arzumuz bu savaşın bir an önce bitmesi. Arzumuz tedaviye ihtiyacı olan bütün Gazze'lilere, Filistinlere bu yardımı ulaştırabilir olmak. Bunun için Türkiye her türlü yardımı yapmaya hazır. Ve bundan sonraki süreçte de bugün evet bu kadar hastanın gelişi sağlanabilir oldu. Bu son derece önemli. Biz önümüzdeki günlerde de, çünkü 1000'e yakın kanserli hasta olduğunu biliyoruz. Diyaliz hastalarının fazla olduğunu biliyoruz. Ve bu dönemde imkanlar ölçüsünde iletişimi güçlü tutarak olabildiğince hastayı Gazze'den Türkiye'ye getirme çabası içindeyiz. Umarım bunu gerçekleştirmiş oluruz.
Efendim aslında yakından takip ediyorsunuz. Bütün ekip, Kızılay ekiplerinden tutun Sağlık Bakanlığı ekiplerine kadar en başından beri yerinde takip ediyorlar süreci. Çocuklarla da yakından ilgilendiniz bugün. Gazze'den gelen o çocuklara temas ettiniz aslında bugün. Bizler de gördük sizin sayenizde. Orada binlercesi var onlar gibi. Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Şöyle bir durum, yani buradaki dram çok farklı. 200'e yakın bugüne kadar hastanın geldiğini biliyoruz. Ama 20 bine yakın yaralının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla gelen hasta sayısı çok az. Geri planda bekleyen çok hasta var. Bunun giderek artması gerekiyor. Fakat Mısır'dan Yani Gazze'den Mısır dışına çıkabilen bugüne kadar hiçbir hasta olmadığını demin Sağlık Bakanımız da söyledi. Yani ilk defa Gazze'li olup Mısır'dan çıkan bir başka ülkeye tedavi için gönderilen bu hastalar oluyor ve bugün bunu yaşıyoruz.
Türkiye olacak.
Yardım anlamında da ilk defa Türkiye'den bir gemi Mısır'a gelmiş oldu. Ve umarım yakın zamanda çabamız bu yönde, Gazze'nin içinde Refah kapısına yakın bölgede yine bu üçlü koordinasyonun takibiyle bir Sahra Hastanesi erken dönemde de kurmak istiyoruz.
Efendim,
Yapılacaklar çok fazla. Bize çok iş düştüğünü görüyoruz. Ülke olarak bütün çabamızı bu noktada seferber edeceğimizden hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
efendim Sahra Hastanesi ile ilgili bölümü bir tık daha açabilir misiniz? Nasıl bir planlama öngörülüyor?
Sahra Hastanesi'ni Gazze bölgesinde kurmak istiyoruz. Mısır'da ise hem El Zübeyir Hastanesi ve birazdan ziyaret edeceğimiz El Ariş Hastanesi'nde Türk hekimleriyle Mısırlı hekimler gelen hastaları birlikte değerlendirsin istiyoruz. Onunla ilgili bir ekip çalışması yapıldı. Yakın dönemde de o ekibin Türkiye sağlanmış olacak. Dolayısıyla Refah kapısından geçen hastaların hastanelerde, bu iki hastanede öncelikle değerlendirilip devamında uygun olan hastaların Türkiye'ye ikinci etapta getirilmesi şeklinde bir planlama yapıldı. Umarım bunu herhangi bir engel olmadan başarıyla sonuçlandırır. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.